Herkese merhaba arkadaşlar. Dünkü paylaşmadığımız kombinimiz gelmiş. Keşke verseydik. Luzern 2.5, Young Boys 2, 1.76 orana bakın. Salzburg var arkadaşlar 6-1. Yani 2.5 2.5'da oynanabilirdi Young Boys, o şekilde de verecektim. Var şeklinde de yorum yapacaktım. Daha doğrusu yaptık. Setkalle maçta 2.5 gol üstü bitti. 3.92 orana bakın, çok güzel. Yani bu kaçtı. 1.69'da korner bahisimiz vardı. 9.5 üst korner 13 korner oldu arkadaşlar. Real Betis maçında maçta 0-0 bitmiş. Yani diyor ki kombinlerimiz geldi arkadaşlar. Bugün de maç paylaşımı olur arkadaşlar. Birçok maç var daha doğrusu. Kupa maçları. Kaçırdık. Oynayamadık. Bu maçlara da yani Giresun karşılaşması var. Arkadaşlar 4.5 gol üstü oynayın. İlk yarı 1.5 gol üstü oynayın. 1.43 orandan bu maça alınabilir. Yani dün itibariyle kazandık. Bugün de maçlar var. UEFA Avrupa Ligi bir maç var. Bu maçları yorumlayacağız. Lütfen takipte kalın. Herkese bol şanslar.